Kendimize hak ettiğimiz değeri vermenin yolu bazen bizi tüketen her şeyi bırakmaktan geçer. Kendini sevmenin vakti gelmedi mi daha? Artık seni gördüğümde içimde bir şeyler kımıldamayacak. O eski heyecan, o hızla çarpan kalp ve o her şeyi göze alma hissi artık hepsi geride kaldı. Seni sevmekten, senin için savaşmaktan yoruldum. Ve anladım ki bazı şeyler ne kadar çabalasam da değişmeyecek. En büyük kaybımın sen değil, kendim olduğunu fark ettim. Hislerimin, umutlarımın, inançlarımın nasıl tükendiğini izledim. Ve artık daha fazlasını kaybetmeye niyetim yok ve bunu istemiyorum. Bu benim teslimiyetim ama zayıflıktan değil. Artık gitmene gerçekten izin veriyorum. Şimdi yeniden başlamaya hazırım. Kolay olmayacağını biliyorum. Bazı anlarda içimde boşluk hissedeceğim. Bazı geceler gözlerim dolacak. Ama iyileşmenin bir süresi yok. Kendime ne kadar zaman gerekiyorsa o kadar bekleyeceğim. Çünkü artık biliyorum ki hak ettiğim şey savaşmak değil, huzur bulmak.